Altın artık 4000 dolara çok yakın. Belki de siz bu videoyu izlerken 4000 dolara çoktan geldi. Ama şimdi buradan nereye gidecek?
Tamam mı? Tamam mı?
İki farklı tahmin var. Biri ayı, biri boğa. İkisi de çok büyük banka, yatırım bankası. Biri Bank of America. Bu ayı pozisyonda. Diğeri de Goldman Sachs. O da çok ciddi bir banka Amerika'da. O da boğa pozisyonda. Goldman Sachs, boğadan başlayalım. Altındaki yükselişin sürmesini ve 2026'nın sonunda, yani gelecek senenin sonunda 4900 dolara yükselmesini bekliyor. Yani şu anki seviyeye yaklaşık 1000 dolar daha koymasını bekliyor Goldman Sachs. Daha önceki öngörüsü 2026 sonu için 4300 dolardı. Revize etti bu son rally sonrasında. Yükselişin devam edeceğini düşünüyor ve 4900 dolar diyor. Ama Bank of America'nın bir uyarısı var. O ayı pozisyonunda diyor ki bu son yükselişten sonra altında yorulma emareleri var. Ve bu yılın geri kalanında bir konsolidasyon şu an bulunduğu seviyelerde 4000 dolarda ya da bir düzeltme, yani bir kar satışı görme ihtimalimiz yüksek. Ama ben uzun vadeciyim diyorsanız, yani altın alacağım ve işte çocuğum için, kendi eğitimim için, kendi geleceğim için altın alacağım diyorsanız o zaman altın almaktan korkmaya gerek yok. Çünkü merkez bankaları korkmuyor. Merkez bankaları altın almaya devam ediyor. Bugün açıklandı. Çin Merkez Bankası geçen ay yine 1 ton altın almış. Bu yeni bir trend. Altındaki rally'nin zaten arkasındaki sebeplerden biri. Geçtiğimiz dönemlerde merkez bankaları pek öyle ciddi bir altın alıcısı değildi. Ama son yıllarda dünya altın talebinin 1/4 merkez bankalarından gelmeye başladı. Bu güçlü bir trend, değişecek bir trend değil, bir mega trend. Mega trendler böyle bir kez başladı devam eder ve bu trend devam ettikçe altın fiyatını yukarıya iteceğini söylemek çok yanlış olmaz. Dövize de bakalım. Dün Euro biliyorsunuz dolar ve Türk lirası karşısında bir miktar irtifa kaybetmişti. Çünkü Fransa Başbakanı istifa etti beklenmedik biçimde. Parite 1.17'nin altına indi. Bugün de 1.17'nin altında. Ona bağlı olarak dün Türk lirası karşısında bir miktar değer kaybetmişti. Bugün de zayıf seyrini sürdürdü. TL karşısında kapalı çarşıda 48 lira 58 kuruşla 48 lira 72 kuruş arasındaydı. Dolar ise 41 lira 72 kuruşla 41 lira 78 kuruş arasındaydı. Şimdi kısa vadede önümüzdeki günlerde bu Fransa'daki siyasi belirsizlik belli ki Euro'nun kaderini belirleyecek hem dolar karşısında hem de Türk lirası karşısında. Macron, Fransa Cumhurbaşkanı bu istifa eden başbakandan 2 gün daha görevinde kalmasını istedi. Yani orada işte bir siyasi belirsizlik var. Çözülürse belki bir miktar euro toparlanabilir ama çözülmezse, uzun sürerse bu belli ki euro üzerinde ağırlık oluşturmaya devam edecek. Bizim Merkez Bankamız ise sattığı euroların, dolarların neredeyse yarısını kasasına geri koydu. Ne zaman sattı diyeceksiniz. 19 Mart'tan sonra işte bayağı bir rezerv sattı. İmamoğlu'nun gözaltına alınması sonrasında dolarda çok ciddi bir yükseliş olmuştu. O gün 19 Mart'ta. Sonra 57 milyar dolar rezerv yakarak Merkez Bankası doları tuttu. 39 liraya düşürmüştü ve orada işte tutmayı başarmıştı. Ve işte o sattığı 57 milyar doların 31,5 milyar dolarını geri topladı diyor Hakan Kara, Merkez Bankası'nın eski baş ekonomisti.
İşte geçtiğimiz hafta yine Merkez Bankası piyasadan döviz aldı ve sattığı rezervin yaklaşık yarısını kasasına geri koydu. Şu anda doları, euroyu yönetebilecek yeterli cephanesi var. Bunu zaten biliyoruz. Merkez Bankası yalnız şimdi faizi indiriyor ve faizi indirdikçe de Türk lirasında kalmanın cazibesi azalıyor. Çünkü Merkez Bankası faizi indirdikçe mevduat faizleri düşüyor ve işte TL'de bekleyen mudi'nin, mevduat sahibinin getirisi azalıyor. Ama diğer yandan da şimdi Merkez Bankası'nın hani aşağı tükürse sakal, yukarı tükürse bıyık durumu. Diğer yandan da yüksek faizin altında ezilen reel sektör var. Reel sektörde Merkez Bankası'nın indirimlere devam etmesini, hem de öyle sınırlı indirimler değil, büyük oranlı indirimler yapmasını istiyor. Bunu bugün Nihat Zeybekçi istedi. Nihat Zeybekçi kim? Sıradan biri değil ki, AK Partili, AK Parti'nin ekonomiden sorumlu genel başkan yardımcısı. Uzun zamandır konuşmuyordu. Ekonomi Gazetesi bir röportaj yapmış ve diyor ki Zeybekçi, uzun süre yüksek faizi sürdüremeyiz. Üretime, maliyetlere baktığım zaman burada bir rahatlamanın olması gerektiğini artık ben değil, reel sektör gerçek hayat istiyor diyor Nihat Zeybekçi. İlginç, çünkü ekonomi yönetimine Mehmet Şimşek, Merkez Bankası'na baktığımızda öyle çok hani sıkı para politikasından, yüksek faizden taviz verecek gibi görünmüyorlar. Hakan Kara nitekim Merkez Bankası'nın işte eski baş ekonomisti, hangisini dikkate almalıyız, Merkez Bankası'nı mı yoksa Nihat Zeybekçi'yi mi diye haklı olarak soruyordu. Ama yurt içi piyasalar bugün Zeybekçi'nin sözlerini pek dikkate almadı, ciddiye almadı. Yani borsada, diğer piyasalarda, tahvilde falan bir etkisini görmedik. Ama ateş olmayan yerden duman çıkmaz misali önümüzdeki günlerde ekonomi politikasında ilginç değişiklikler olursa Zeybekçi'nin bu sözlerinden sonra açıkçası pek şaşırmayacağız. Bu arada faiz demişken para piyasası fonlarında bekleyenleri çok bilinmediğini düşündüğüm bir konuda uyarmak istiyorum. Bazı portföy şirketleri topladıkları fonları pay repoda değerlendiriyor. Para piyasası fonlarındaki fonları. Ne demek bu? Pay repoda portföy şirketleri menkul kıymet yatırım ortaklıklarına yüksek faize para veriyor. Onun karşılığında menkul kıymet şirkette hisse alıyor. Ve şimdi borsada hisselerde sert hareketler olabiliyor. Yani burada bir miktar risk olduğu konusunda portföy şirketi yöneticilerinden bazı uyarılar aldım. Sizinle paylaşmak istedim. Burada iyigelir.net'ten çıkardım. En fazla pay repo yapan para piyasası fonlarını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi topladığı fonların %23'ünü pay repoda değerlendiren Sparta Portföy'ün birinci para piyasası TL fonu o son bir ayda %3.39'luk bir getiri elde etmiş. Keza Boost Portföy'ün para piyasası fonu, onda da %20'ye yakın pay repo var. Keza Tera Portföy'ü, M Portföy'ü de yine burada bu listede görüyoruz.
Amerikan borsalarında da altın kadar olmasa da güçlü yükselişler vardı haftalardır. Hatta S&P daha yeni yeni bir rekor seviyeye yükseldi. Yalnız bugüne bir miktar kırmızıda, yani ekside başladılar. Amerikan devleti kapalı hala ve ne zaman açılacağı konusunda herhangi bir haber, ışık yok. Bugüne kadar etkilemedi borsaları ama uzadıkça belki bir miktar etkilemeye başlayabilir. Amerikan borsalarında da bu arada altına, gümüşe, platine yatırım yapmanız mümkün. ETF'ler, endeks fonları aracılığıyla burada en beğenilen emtia fonlarını görüyorsunuz. Seeking Alpha'ya göre Amerikan borsalarında Quant Analiz en tepede gördüğünüz gibi altın ve altın madencileri ETF'i var. Kodlarını aratarak bunlara yatırım yapmanız mümkün. İkinci sırada platin ETF'ini görüyoruz. Üçüncü sırada yine fiziki platin hisseleri endeksi, yani ETF'i, yani endeks fonu. Sonra bir gümüş ve daha sonra yine bir gümüş ETF'ini görüyoruz. Sonra da meşhur iShares'in, yani BlackRock'ın altın ETF'i yer alıyor. Yani altına işte farklı yöntemlerin yanı sıra Amerikan borsalarında da bu ETF'ler aracılığıyla yatırım yapmanız mümkün. Amerikan borsalarında tabii elbette yani son dönemin aslında en gözde teması yapay zeka. Yapay zeka ile parlayan bazı şirketler var. Bunlardan biri İren. İren, Nvidia ile bir bulut bilişim altyapı anlaşması imzaladı. Yeni bugün duyurdu ve %2 civarında artıdaydı son baktığımda. Onlardan bir başkası, yani bu yapay zeka altyapı şirketlerinden, bulut bilişim hizmet sağlayıcılarından bir başkası Nebius ve bir başkası da CoreWeave. Bunlar son ayların gerçekten en gözde şirketleri. Şimdi Nvidia'nın, Palantir'in arkasından, onların izinden gidiyorlar. Ama Nebius zaten son 6 ayda %500'den fazla yükseldi ve biraz da aslında pahalı hale geldi. Fiyat kazanç oranı şimdi görüyorsunuz burada 150'nin üzerine çıktı. CoreWeave ise o bir miktar daha arkadan yavaş geldi. O da az değil aslında. Son 6 ayda %174 dolar bazında getiri var. Ama Nebius kadar değil ve Nebius'un rakibi. Ve şimdi analistler şu soruyu soruyor. Nebius mu, CoreWeave mu? Çünkü bunlar birbirinin muadili olan şirketler, aynı hizmeti sağlıyorlar Amerika'da yapay zeka, bulut bilişim altyapı hizmetini. Ve Nebius'un bu sert rallisinden sonra CoreWeave'ın biraz daha şu anda akıllıca yatırım olduğunu söyleyen bir analist ve bazı analistler Amerika'da var. Bu arada Bitcoin'deki rallide de yorulma emareleri var. Bugün ilk kez ikili ortalamayı aşağıya kırdı Bitcoin. Pek hayra alamet değil. Bir miktar gevşerse çok sürpriz olmaz. Bu arada yurt içinde yüksek faizin en olumsuz etkilediği şirketlerden biri Vestel. Vestel'in bundan 1,5 sene önce ihraç ettiği Eurobond ki %9.88 faizle ihraç etmişti. Ama tahvillerin bir de fiyatı var. Yani vadesinden önce satabiliyorsunuz. Tabii eğer fiyatı arada düşerse yaptığınız yatırımdan vade sonuna kadar beklemezseniz ciddi zarar yazıyorsunuz.
Vestel yatırımcısı çok zarar etti. Çünkü görüyorsunuz burada 100 dolar olan fiyat bu Eurobond'da, yani dolar cinsinden tahvilde 67 dolara inmiş durumda. Son 7 ayda müthiş bir düşüş yaşadı. Çünkü Vestel'in bilançosunda ciddi bir bozulma var. Çok ciddi zarar yazıyor. 3000'e yakın işçiyi Manisa'da işten çıkardı. Çünkü çok büyük bir borcu var. 147 milyar liralık borcu var. Bunun 111 milyar liralık kısmı bir yıl içinde ödenmesi gerekiyor. Üstelik sadece 55 milyar liralık dönen varlığı var. Yani ya yabancı ortak alacak Vestel ya da mal, mülk satacak ve bir şekilde bu bilançosunu düzeltecek. Eğer düzeltirse yalnız bu Eurobond'un fiyatında ciddi bir yükseliş de olabilir. Yani buralardan alanlar, yani bu riski göze alanlar ciddi bir getiri de önümüzdeki dönemde elde edebilirler. Ama çok riskli olduğunu altını bir kez daha çizmek istiyorum. Altına işte Amerikan borsalarında da yatırım yapabilirsiniz dedik. Ama yurt içinde fiziki altın almanın yollarından biri Minted. Böylece geliyoruz bugünkü videonun sponsoruna. Minted tanıyorsunuz zaten. Bir fintech platformu Türkiye'de. Arkasında Nadir Metal ve bu arada Albaraka Türk Girişim Sermayesi Fonu gibi büyük şirketler var. 100 binden fazla üyesi var. Minted'ın kullanıcısı var. Ve dediğim gibi bugünkü videonun sponsoru Minted, Türkiye'nin dört bir yanına altın gönderiyor. Sadece altın değil, 7/24 altın, gümüş, platin alabiliyorsunuz, biriktirebiliyorsunuz üzerinde. Ve 1 gramın üzerindeki altınları bu arada sigortalı biçimde adresinize kargolatabiliyorsunuz. Minted'dan adresinize istediğiniz fiziki altın ve gümüşlerin hepsi nadir metal rafineri sertifikalı, hepsi yeni tarihli, gramaj saflık oranları yüksek, hepsinde hologramlı yüksek güvenlik var. Bir de yoğun ilgi gören Vodafone işbirliği var Minted'ın. Minted uygulamasından altın, gümüş, platin alımlarında Vodafone faturanıza yansıtıp ödeme yapabiliyorsunuz. Minted'dan 7/24 altın, gümüş, platin alabileceğiniz linki videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Ve borsa bugün fena değildi piyasa. Genel olarak alıcılıydı. Çok önemli bir haber yoktu. Sanki bu cuma günü enflasyon yüksek gelince bir miktar düşüş olmuştu. Onun fiyatlaması sanki bitti. Ve işte bugün ondan sonra yeniden yükselişe geçti ama çok böyle büyük bir alım olmadığını da söylemek lazım. Güne yakın başladık 10.741'den %0.06 artı ve çok önemli bir haber yok dediğim gibi. Bir Papa haberi vardı. Bu yeni Papa ilk yurt dışı ziyaretini Türkiye ve Lübnan'a yapacakmış. Bu bir miktar bu haberin açıklanması sonrasında %1 civarında artı getirdi borsaya. Ne alakası var diyeceksiniz. Çünkü şimdi Papa'nın işte ilk ziyaretini Türkiye yapacak olması sanki Batı ile dolayısıyla sıcak parayla böyle daha iyi ilişki kurulacağı sinyali olarak algılandı. Olur mu? Oluyor işte. Yani borsada böyle haberin olmadığı günlerde Böyle haberler etkiye yol açabiliyor. Yani %1 yükselişi net biçimde görüyoruz. Bir de bugün bu arada öğleden sonra Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın mecliste bir sunumu vardı. İlk önce o bir miktar satış getirdi ama sonra olumlu algıladı onun piyasa. Yani her şeye rağmen indirimlere devam edeceğiz mesajı verdiğini düşündü. Net böyle bir cümlesi yok. Ama işte o bir miktar daha sonra alım getirdi. İşte böyle bir günü %0.74 artıda bitirdik 10.814'te. En yüksekte 10.847'yi bugün gördü. Özellikle holdingler bugün bayağı iyiydi. %1.58 arttı gün sonunda. Bankalar %0.60 artı. Hacim dünkü gibi 171 milyar lira. Bugün pozitif ayrışanlar hacimli. Türk Hava Yolları, Pegasus, Koç, Pegyo, Dof Robotik bu yeni halka arz hissesi bugün de tavan oldu, yani zirve oldu. 45 liradan halka arz olmuştu. 180 liraya geldi. Her gün tavan olmadı. Bazı günler tavandan çözüldü ama inanılmaz bir rally yaptı gerçekten. Yanı sıra bugün pozitif ayrışanlar Sabancı, Turkcell, CV Enerji, Işıklar Enerji ve Petkim. Para girişi olan hisseler bugün Türk Hava Yolları, Pegasus, Peker GYO ve Sabancı. Para çıkışı olanlar ise Aselsan ve İşçe. Aselsan bugün %3 civarında gevşedi. Ve şimdi ilk 5'e baktığımızda işte Bank of America faktörü de devreye giriyor. BOFA günler sonra bugün alıma döndü ama en çok alan Tera'ydı. Tera, Destek Factoring, Hedef, Tera, Tehol ve CV Enerji aldı. BOFA, Türk Hava Yolları, Pegasus, Sabancı Holding, Peker Gayri ve Destek Factoring bugün aldı. İş Yatırım ise Altın Fonu, Pegasus, Türk Hava Yolları, Tab Gıda ve Sabancı Holding bugün sattı. Info Yatırım ise Pasifik Eurasia, DAP, Türk Hava Yolları, Altın Kılıç ve Destek Factoring bugün sattı. Ve bütün bunların sonucunda ilk 5'i netleştirdiğimizde 214 milyon lira artıydı. Destek yarın için 10.650, direnç ise 10.930'da. Şimdi yarın Selahattin Demirtaş'ın davası var. Daha önce Oda TV tahliye edileceğini yazdı. Eğer yarın tahliye edilirse sınırlı biçimde alım getirme ihtimali yüksek. Hepinize iyi bir akşam diliyorum veya sabah izliyorsanız, dinliyorsanız hepinize iyi bir gün diliyorum. Akşam 20.30'da görüşmek üzere.